Her şey bir yalan dünya diyor bak şey.
Kim?
10 Ekim'de ölmüş babası. 94'te. Ki 40 doğumluymuş bak. Onu soruyorduk ya. 40 doğumluymuş ki 95'te neydi? 65 yaşında mı? 50, 60, 70, 80, 90, 55 yaşında ölmüş ya.
Oruç bozulur.
Ama düşmüş işte ya.
Olsun.
Ben onlardan aldım onu
Yangın çıksa da ellemeyeceksin.
Yok hadi.
Oruç bozulur.
Ya sus sen de var ya abarttın.
Türküsünü söylemiyorlar ki.
Sen söyleyeceksin Hakkı abi.
Benim telefon da açık mı canlı yayın? Dükkan mı kapalı? Tamam, kapalı olsun. Canlı yayın. Açık da YouTube'dan izlesinler.
Geldim dünyaya, yalan dünya senin ele. Gittim gurbet ele gelme, yalan dünya senin ele.
Bak.
Ağlıyorum gece gündüz, gelir miyim benim güzel?
Yeni türkülerden çal şunlara bir tane Hakkı abi.
Gidemedim gece gündüz, edemedim gündüz gündüz.
Yenilerden çal bir tane şunlara. Yenilerden çal bir tane şunlara. Onları boş ver ben diyeceğim.
Sıra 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 dağlar gibi yollarıma dizildin.
Hey hey hey.
Selvi boyun ile hep karşımda süzüldün be zalim, süzüldün. Kara kader misin de şu alnıma yazıldın. Beni hasretinle ağlattın. Gel, gel, gel yeter, gel yeter.
Ulan bu sanatçıymış da haberimiz yok.
Öyle bir şey işte ya. Kim o arayan? Erhan abim arıyor yoksa? Canlı yayın aç diyor Ellem ya. Ha?
Ama o zaman çektiğimiz niye?
Alo. Efendim.
Ya.
Aleykümselam Erhan abi.
Gidiyorum.
Annem bekliyor mu? Tamam ha, geçecek annen yanına geçeriz abi.
Tamam tamam abi. Tamam abi. Tamam tamam. Tamam abi. Sohbet edelim. Hadi bak ormancıyı çağır. Ben ormancıyım, ormancıyım işte.
Bulaşığı yıkayacağım, çamaşırı yıkayacağım.
Lan ormancı, canım ormancı.